MHP İstanbul Teşkilatı emniyetteki görevden almalara dikkat çekmek ve polise destek vermek için bugün Vatan Emniyet Müdürlüğü'nün önünde polise karanfil verdi. İstanbul Emniyet Müdürlüğü bugün yine hareketliydi. Ancak bu hareketliliğin nedeni MHP'lilerin polise destek için düzenlediği ilginç eylem. MHP Fatih İlçe Teşkilatı üyeleri emniyetteki görevden almaları protesto etmek için polise karanfil dağıttı. Ancak polislerin karanfilleri almakta çekindiği gözlendi. Bunun üzerine grup ellerindeki karanfilleri basın mensuplarına dağıttı. Grubun içinde MHP Fatih Belediye Başkan Adayı Emekli Emniyet Müdürü Metin Örel de vardı.
Bugün buraya milletimizin bağrından çıkan Türk polisine olan inancımızı, güvenimizi ve desteğimizi göstermek ve her zaman onların yanında olduğumuzu belirtmek için geldik. Emniyet Teşkilatımız kurulduğu 1845 yılından bugüne kendilerine kanunların verdiği her görevi canları pahasına yaparak milletimizin gönlünde müstesna yerini almıştır. Bu uğurda şehitler, gaziler vermiş ama devlet ve millet düşmanlarına fırsat vermemiştir. Polis, adalete açılan ilk kapıdır. Bu amaçla görev yapan polisimizin moral motivasyonunun en üst derecede olması gerekmektedir.